Ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu Beyefendi davet ediyorum.
Çok değerli hemşehrilerim, <clears throat> çok değerli milletvekili arkadaşlarım, kardeşlerim, geçmiş dönem milletvekili olmuş arkadaşlarım, kardeşlerim, saygıdeğer bakanım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli başkanlarım, abilerim, çok kıymetli insanlarım, memleketimin hemşehrilerim. Tabii sizler karşısında olmak, memleketimde olmak tabii ki büyük bir heyecan veriyor. İnşallah hep birlikte altı tane çok kıymetli bir ekip olarak sizlerin huzurunuzdayız. İnşallah on dört Mayıs seçimleri ve sonrasında bugüne kadar yapılmış olan hizmetlerin, olağanüstü işlerin biraz daha üzerine koymak için altı arkadaşımızla birlikte bir yola girdik. İnşallah milletimizin tercihleri, milletimizin desteği, onların güveniyle Türkiye için, Trabzon için olağanüstü işler yapmak için hazırız. on dört Mayıs arası koşmaya hazırız. O yüzden inşallah bu on dört Mayıs'a kadar geçecek olan yirmi altı süreyi de yoğun bir şekilde geçirerek, milletimizi kucaklayarak, bu seçim döneminde geçirerek inşallah buradan Türkiye, dünyaya önemli bir ses vermemiz gerekiyor. O ses için de birlik olduk, beraber olduk, çalışmaya başladık değerli arkadaşlar. Tabii bizim Türkiye için düşündüğümüz çok önemli işlerimiz var. Biz artık kabına sığmayan bir Türkiye var. Trabzon'da bunun en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızı. Türkiye büyüdükçe Trabzon daha hızlı büyüyecek. O büyüme bütün Türkiye'yi etkileyecek tabii ki. Bizim Trabzon'da devam eden işlerimiz vardı. Ben üç yıldır aşkın bir süredir Trabzon'dayım. Önemli işlerimiz var. Onları size anlatmayacağım. Yani Of Çaykara yolundan tutun, Araklı Dağbaşı'ndan, Yalıncak Pelit yolundan, Akçaabat Düzköy yolu, Düzköy, Tonya, Tonya İskenderli Beşikdüzü yolu, Vakfıkebir Ulusoy yolu. Yani bunun gibi onlarca projemiz var. Bunlar zaten bizim işimiz. Bunlar başlandı. Önümüzdeki dönemde çok daha hızlanacak ve Trabzon hizmetine sunacağız. Ama küresel ölçekte büyüyen, gelişen Türkiye'nin o ana akımını, o küresel lojistik hareketlerinin Trabzon'un önümüzdeki yıllarda nasıl etkileyeceğini ve Trabzon'un Türkiye'nin ve dünyanın parlayan yıldızı nasıl olacağını kısa sürede sizlere anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Tabii malumunuz Türkiye çok önemli bir coğrafyanın ortasında, dünyanın merkezinde. Coğrafi konumumuzun avantajı, coğrafi konumumuzun önemini ve fırsatlarını avantaja çevirmek için çok önemli küresel gelişmeler var değerli arkadaşlar. Ve bunun altlıklarını oluşturup planlamalar yapıyoruz. O yüzden komşu ülkelerde, dost kardeş ülkelerimizde ve dünyanın bütün güçleriyle ortak projeler geliştiriyoruz. Türkiye, Avrasya'nın merkezinde dört saatlik uçuşla sadece altmış yedi ülkeye ulaşabilen, bir nokta altı milyar insanın yaşadığı kırk üç nokta iki trilyon dolar gayri safi milli hasılanın tam ortasındayız değerli arkadaşlar. Bu coğrafi konumuzun avantajlarını fırsata çevirmek zorundayız. Ve onun için politikalar geliştiriyoruz, projeler geliştiriyoruz ve öylelikle yeni demir ipek yolları üretiyoruz değerli arkadaşlar.
Haritada görüyorsunuz. Bugün dünya ticaret hacmi on beş milyar dolar. Bunun iki bin otuz yılında yirmi beş milyar tona çıkacağını görmekteyiz, öngörmekteyiz. Dünyadaki bütün bağımsız kuruluşlar bunu söylüyor. Aynı şekilde iki bin yüze geldiğimizde bu tam yüz elli milyar tona çıkacak. Bu küresel hareketlilikte Türkiye anahtar bir ülke olacaktır değerli arkadaşlar. Haritada görüyorsunuz, bakın bütün ulaşım koridorları Türkiye'ye çıkıyor. Ulaşım koridorlarının Türkiye'ye çıkmadığı sarıyla gözüken sadece Rusya koridoru üstte, o da Rusya-Ukrayna savaşından sonra artık bitik durumda. Yani bütün ulaşım koridorları Türkiye merkezli dünyaya hizmet vermeye devam edecek değerli arkadaşlar. Tabii bütünsel kalkınma sekiz yüz on bir milyar dolar Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası, iki yüz elli dört milyar dolar ihracat rakamlarımız var. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız bunu bir trilyon dolar hedefine çıkardı. Bu hedef doğrultusunda bir taraftan yapılanmalarımızı yapacağız, altyapımızı geliştireceğiz ve şehirlerimizi büyüteceğiz. seksen altı milyon nüfusumuz. Tabii bunun en önemli faydası, en önemli araçlarından bir tanesi Karadeniz bölgesi ve Karadeniz'in de lider şehri Trabzon değerli arkadaşlar. Tabii Trabzon'un kentsel kalkınması için ana başlıklarımız var. Bu başlıklar doğrultusunda planlamalarımızı yaptık. İnşallah hızlı bir şekilde hem devam eden işler hem bugüne kadar olmuş olan planlamaların üzerine koymak için özellikle ulaşım lojistik alanında, sağlıkta, kültürde, ticarette, sanayi ve teknolojide, eğitimde, tarımda, turizmde planlamalarımızı yaptık ve sıraladık. Yıl yıl planladık bunları. Tabii Trabzon için dört nokta dokuz yani beş milyar dolarlık bir gayri safi yurt içi hasıladan bahsediyoruz. Bugün için Trabzon'un toplam ihracat rakamları bir nokta iki milyar dolar. Nüfusumuz da yaklaşık sekiz yüz bin üzerinde. Tabii Trabzon yüzyılı, Türkiye yüzyılının en önemli başlıklarından bir tanesi. Trabzon hızlanacak, ulaşım ve lojistik de hızlanacak. Trabzon'un her anında yanında olacağız. Çevre ve şehircilikte, turizmde, sağlıkta, kültürde, eğitimde. Üretime yol açacağız Trabzon'da. Yeşil enerjiyle sanayide, teknolojide atılımlar yapacağız. Yine ticaret ve tarımda, hayvancılıkta atılımlar yapacağız Trabzon için. Trabzon'a değerli arkadaşlarım, bin birimlik büyüme etkisi, bin birimlik yatırım yaptığımızda bunun Türkiye'ye genel etkisi diğer seksen ilde toplam üç yüz seksen beş birimlik ekonomik büyümeyi etkilemektedir değerli arkadaşlar. Bunun da açılımlarını birazdan size kısaca, hızlıca üstten anlatacağım size değerli arkadaşlarım. Tabii iki bin iki iki bin yirmi iki yıllarında bütün Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'da çok büyük yatırımlar yapıldı değerli arkadaşlar. Bu da yani bunun eskalasyonu alırsanız bu rakam çok çok daha artacaktır zaten. Burada adalette dört yüz doksan üç milyon T L'lik yatırım yapılmıştır. Aile ve sosyal politikalar açısından üç milyar dokuz yüz milyon liralık bir yatırım yapılmıştır. Çalışma ve sosyal güvenlikte dört milyar yüz otuz iki milyon liralık yine Trabzon için yatırım yapılmıştır. Çevre ve şehircilikte tam yirmi bir milyar liranın üzerinde yatırım yapılmıştır. Enerji ve tabii kaynaklarda üç milyar liraya yakın bir yatırım yapılmıştır. Yine gençlik ve sporda yaptığımız yatırımların toplamı on bir milyar liranın üzerindedir. Yine kültür ve turizmde <clears throat> dört yüz milyon liranın üzerinde bir yatırım yapıldı. Milli eğitimde bir milyara yakın yatırım yapılmıştır. Sağlıkta yine dört milyarın üzerinde yatırım yapılmıştır. Sanayi ve teknolojide de yine iki milyar liraya yakın yatırım yapılmıştır. Tarım ve ormanda da yine on milyar liraya yakın bir yatırım yapılmıştır. <clears throat> Tabii bütün sektörlerin, bütün dinamiklerin olmazsa olmazı ulaştırma altyapısıdır. Trabzon'da da çok önemli, çok güçlü bir ulaştırma altyapı yatırımlarına başladık ve devam eden işlerimiz var. yirmi dokuz milyar liralık, yani hakikaten ulaştırma altyapısı konusunda bugüne kadar Trabzon'a yaptığımız yirmi dokuz milyar liralık, bunu eskale ettiğinizde bu elli milyar liraya çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Yani burada da söylersek yaklaşık doksan milyar liralık AK Parti hükümetleri sırasında döneminde Trabzon'a yapılmış olan yatırımların toplamıdır değerli arkadaşlarım. Çok önemli Basra Köyü, yani Hint Okyanusu'ndan başlayıp Basra Körfezi'ni Türkiye üzerinden Kafkaslara, Karadeniz'e, Avrupa'ya ve Akdeniz'e bağlayacak çok önemli bir lojistik yeni İpek yolundan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Basra Körfezi ile Habur sınır kapımız arası bin yüz kilometre uzunluğunda. Bu bin iki yüz kilometre içerisinde hem otoyol hem demir yolu. Bunu buradaki Körfez ülkeleriyle birlikte bir taraftan planlıyoruz. Geçen hafta, yani iki hafta önce Irak Başbakanı buradaydı. Daha önce mevkidaşlarımızla birlikte toplantılarımızı yaptık. Son derece iyi bir işbirliği var. İnşallah seçim ertesinde de bunun bütün bağlantıları yapıp imalatlarını en kısa zamanda başlayacağız. Bakın bu kalkınma yolunun, bu yeni İpek yolunun en önemli noktalarından bir tanesi de Trabzon olacak değerli arkadaşlar. Burada da yine biraz önce bahsettiğim e, Trabzon-Habur yoluyla birlikte Karadeniz bağlantısı, yani Karadeniz-Basra Körfezi bağlantısı, Trabzon Limanı, Fao Limanı bağlantısı bu koridorda olacaktır. İnşallah bunu da önümüzdeki yıllar hakikaten Türkiye'nin yılları ve Trabzon'un yılları olacaktır. O yüzden biz Trabzon'uz, biz büyük düşünmek zorundayız ve büyük plan yapmaktayız. Bu planlar doğrultusunda da bütün arkadaşlarımızla birlikte alın teri vereceğiz ve koşmaya devam edeceğiz. Çok önemli detay bir konudur bu ve dünyanın yakından takip ettiği, hakikaten tarihin yeni yazıldığı önemli bir e, lojistik koridordur bu. Bunun da en önemli yapı taşlarından bir tanesi de Trabzon olacaktır ve bu yatırımları yaparak inşallah buradaki gücümüzü de bütün Türkiye'ye ve dünyaya hissettireceğiz değerli arkadaşlarım.
Tabii dünyanın en önemli işlerinden bir tanesi Zigana Tünelimiz. Biraz önce söylediğim Basra Körfezi Trabzon bağlantısının önemli mihenk taşlarından bir tanesi. Bakın burada iki tane çizgi var değerli arkadaşlar. Bir üstte sarı çizgi var, bir de altta yeşil çizgi var. Sarı çizgi bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, Sayın Turgut Özal'ın e, döneminde, onların hükümetleri döneminde bin dokuz yüz seksen yedi yılında açılmıştı. Tek tüp tüneldi, bir nokta yedi kilometre uzunluğundaydı. O zaman bile oradaki seyahati ne kadar rahatlattığı için ne kadar sevinçle karşılanmıştı. Ama bakın bu kadar kısa mesafe zamanda ülkemizin gelmiş olduğu gelişmişlik göstergesini gösteren aslında çok önemli bir haritadır bu. İşte eski Türkiye yukarıda değerli arkadaşlar, yeni Türkiye aşağıda. Yeni Zigana Tünelimiz tam, tam on dört buçuk kilometre uzunluğunda çift tüplü tünelimiz üç Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte hep birlikte Zigana'da bunu inşallah açacağız ve hem Trabzon'un hem Gümüşhane'nin, Bayburt'un ve Türkiye'nin hizmetine sunacağız değerli arkadaşlar. üç Mayıs'ta önce meydanda mitingimizi yapacağız Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Daha sonra da Maçka'ya, Zigana'ya geçeceğiz. İnşallah Zigana Tüneli'nde Gümüşhane tarafında da Gümüşhanelerimizle mitingimizi yapacağız. İnşallah bu güçlü büyük Türkiye ve on dört Mayıs'taki o muhteşem zaferi, e, muhteşem zaferin inşallah ön habercisi olacak Zigana Tünelimiz ve bütün Türkiye'nin, dünyanın hizmetine sunacağız. Böyle büyük bir mega proje. Eski tünelin olduğu yer tam bin sekiz yüz rakımlardaydı değerli arkadaşlar. Bugüne geldiğimizde bakın bin iki yüz rakımda. Siz de görüyorsunuz dağları, tepeleri. O dağları, tepeleri çıkarak eski tünele ulaşıyorduk. Şimdi hiçbir dağ tepeleri dümdüz şekilde bu kadar kaliteli, konforlu ve kıymetli bir projeyi memleketimize sunmanın büyük gururunu yaşıyoruz. Tünelin bir ucundan girip diğer ucunda çıktığınızda adeta mevsim değişiyor değerli arkadaşlar. Bu da e, Zigana Tünelimizin son halinden görüntüler değerli arkadaşlar. Yapım imalatlarımız bitmek aşamasında. İçerisindeki on dört buçuk kilometre uzunluğunda olduğu için elektromekanik havalandırma e, işlerimizin son aşamasına geldik. üç Mayıs'a kadar hepsini tamamlayıp Türkiye'nin, Trabzon'un, Gümüşhane'nin hizmetine sunacağımız çok büyük kıymetli bir iş olarak Türkiye tarihine geçecek inşallah. Burada yine e, projemizden bazı detaylar gösteriyorum size. Hakikaten çok muhteşem işlerden bir tanesi. Aslında biz son yirmi yılda yaptığımız işler birer sanat eseri değerli arkadaşlar. Biz vatandaşımızın orada konforunu artırmak için hem bu büyük mega projelerindeki e, kaliteli ve her türlü afete dirençli yapılar yaparken bir taraftan da vatandaşlarımızın seyir konforunu da güzelleştiriyoruz. Aynı şekilde bu projemizde, diğer projelerimizde olduğu gibi hakikaten muhteşem işler bunlar. Bakın bu kadar kıymetli işleri değerli arkadaşlarım Bir ömürde bir defa yapıyorsunuz. Bu proje, projeler yüzyıllar boyu nesillere bu hizmet edecek, çok kıymetli olarak tarihe geçecektir. Yani ecdada saygı, geleceğe armağan dediğimiz çok kıymetli işlerimizden bir tanesi değerli arkadaşlarım. Bu da tünel içerisinden e, muhteşem bir e, görüntü. Yine son işlerimiz var. Detaylarımızı inceliyoruz inşallah. üç Mayıs itibariyle de bütün Türkiye'nin, dünyanın hizmetine sunacağımız çok kıymetli bir iş. Tabii Kanuni Bulvarı devam ediyor. Biraz uzun sürdü. Tabii ki şehir merkezinden geçmesi, e, şehirdeki kamulaştırma işlemleri, projenin büyüklüğü, detayları ama önemli seviyeleri atlattık. Toplam yirmi sekiz kilometre uzunluğunda on dört buçuk kilometresini tamamladık. İnşallah önümüzdeki günlerde de yirmi dört Nisan gibi herhalde arkadaşlarımız tarih vermişlerdi. İçerisinde beş yüz metre uzunluğunda beş Bahçecik tüneli olan ve bir kilometrenin uzunluğunda büyük bir viyadükler olan, yani Yeni Cuma meydan bağlantısını Çatak'tan inşallah yaparak önümüzdeki günlerde inşallah hizmete sunacağız ve geri kalan kısmındaki imalatlarımızı yapacağız. Özellikle Çukurçay sahil bağlantısını kısa sürede bitirip yine şehrimize biraz daha nefes aldırmak için önemli bir işin de üzerindeyiz. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu da yine e, Kanuni Bulvarı'ndan görüntülerimiz. Hakikaten dediğim gibi yani biz bir taraftan böyle büyük mega yapılar yaparken bir taraftan da hakikaten görsel anlamda da güzellikler katmak istiyoruz şehirlerimize. Yine bunların hepsi e, Kanuni Bulvarı'ndan görüntüler değerli arkadaşlarım. Evet, Trabzon'un yıllardır konuştuğu ama bir türlü başlanamayan ve hakikaten Trabzon'un şehrine nefes aldıracak önemli projelerimizden kırk üç kilometrelik Güney Çevre Yolu. Akçaabat'a gelmeden Mersin'den başlıyor. Akçaabat, Düzköy, Akyazı, Bengüsu'dan, Maçka'dan ve Arsin'e kadar uzanan tam kırk üç kilometre uzunluğundaki Trabzon'un hakikaten bu şehirler arası transit trafiği şehir içerisinin dışına çıkaracak çok önemli projemiz. Bu projemizi biz uygulama projelerinde bir taraftan yaptık. Önemli bir coğrafi açıdan tabii ki zor bir coğrafyada yaşıyoruz. O yüzden özellikle mühendislik açısından da e, gerekleri çok ağır olan projeler bunlar ama şehrimizin ihtiyacı var. Tabii ki yapacağız bunu. Tabii tünel ağırlıklı bir proje hazırladık burada. O vadilerden, o dağlardan geçebilmek için. Bunun birinci etabı on altı kilometrelik Akyazı. Mersin etabı iş, uygulama projesi açısından bitmiştir değerli arkadaşlar. O yüzden burada önemli bir aşamanın eşiğine geldik. Hazır mısınız? bir Mayıs Pazartesi günü bütün vatandaşlarımızı Mersin'de temel atma töreninde bekliyoruz Güney Çevre Yolu'nda. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda bütün işçilerimizle, bütün Trabzonlarla Mersin'de Güney Çevre Yolu'nun birinci etabı için temel atma törenimizde hepinizle birlikte olacağız değerli arkadaşlarım. Ve bu projeye başlıyoruz ve en kısa zamanda bitirmek için bütün arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir şekilde çalışacağız değerli arkadaşlar.
Evet, yine Trabzon için önemli bir proje. Bu da yıllardır şehrimizde konuşulan önemli işlerimizden bir tanesi. Trabzon Hafif Raylı Sistem Hattı. Ta yirmi beş yıl önce bizden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığım ilk yıllarda bile gelip Trabzon'da etütlerini yaptığımız önemli bir işti ama bu zamana kadar geldi. İnşallah bundan sonra artık somut adımlar atma zamanına geldik. Bu da Akçaabat'la Meydan Parkı'nı bağlıyor. İçerisinde Trabzon Şehir Hastanesi ve Akyazı Stadı da dahil olmak üzere Maraş Caddesi'nden Trabzon'u bir hafif raylı sistemle bağlayacağız. Bugün itibariyle uygulama projelerine başladık. Uygulama projelerini inşallah önümüzdeki aylarda bitirip yatırım programını alıp imalatlarını da kısa sürede bitirip önümüzdeki üç yıl içerisinde bu projeyi de inşallah Trabzon'a kazandıracağız. Sizlerin destekleriyle değerli arkadaşlarım. Evet, bunu da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda da önemli çalışmalar yapmıştık. Bu da e, görsellerini gösteren bir animasyondur değerli arkadaşlarım. İnşallah bu projeleri, uygulama projeleri bitirip yapım imalatları tamamlandıktan sonra şehrimize değer katan bir önemli proje olarak da inşallah Büyükşehir Belediye'mizle ortak bu işi bitirerek inşallah Trabzon'umuza hak ettiği bu projeyi de en kısa zamanda yetiştireceğiz ve hizmete sunacağız değerli arkadaşlarım. Evet, biraz önce anlattıklarım belki biraz karmaşık gözüküyor ama Trabzon'un önümüzdeki yıllarda bitirip hizmete sunacağımız önemli projelerimizde yine hepsi e, renklendirerek karayolu, demiryolu bağlantılarıyla birlikte inşallah Trabzon Türkiye'nin bir lojistik üssü olacak ve Trabzon ve Karadeniz, e, Trabzon'un bu hissettiği buradaki lojistik yapacağımız yatırımlarla birlikte burada artacak olan üretim, istihdam ve sanayideki, turizmdeki gelişmelerle Türkiye'nin parlayan yıldızı olacaktır Trabzon değerli arkadaşlarım. Tabii Trabzon Şehir Hastanesi, bu da geçtiğimiz dönemde inşaata başlanmıştı ama bu e, dünyadaki tedarik zincirlerindeki ve maliyet değişimlerinden dolayı iş tasfiye edilmişti. Yeni ihale yapıldı, yeni müteahhit işe başladı. dört nokta altı milyar T L'lik çok ciddi bir yatırımdır değerli arkadaşlar. İnşallah iki bin yirmi beş yılına gelmeden de bu projeyi bitirip Trabzon'umuzun hizmetine sunacağız değerli arkadaşlar. Tabii yine Trabzon'da konuşulan önemli işlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Tabii Trabzon gelişiyor, büyüyor. Trabzon'da kabına sığmıyor. O yüzden Trabzon'da yatırım istiyor. Gelişen ihtiyaçlara ve gelişen e, taleplere doğrultusunda da biz de planlamalarımızı yapıyoruz. Tabii Trabzon'umuzun mevcut bir havalimanı var. Türkiye'nin en yoğun havalimanlarından bir tanesi. Özellikle son yıllarda artan turizm nedeniyle de havalimanımızda artık ihtiyaca zor cevap verir hale gelmişti. İnşallah bu şimdilik bu mevcut havalimanımızda gerekli iyileştirmeleri yaparak yeni havalimanımızın inşaat sırasında burası kaliteli bir hizmet versin diye yeni iyileştirmeler bir taraftan yaparken bir taraftan da yeni havalimanımızın projelerini tamamladık değerli arkadaşlar. Hedefimiz bunu bu yıl içerisinde ihale etmek inşallah. Bu da dünyanın sayılı havalimanlarında olacak çok özel bir proje değerli arkadaşlarım.
Pistin uzunluğu tam üç bin iki yüz elli metre uzunluğunda ve kırk beş metre genişliğinde olacak. on beş milyon yolcu kapasiteli olacak ve üç milyon metrekarelik bir dolgu alanına inşa edeceğiz bunu, denize dolgu ve yetmiş bin metrekarelik bir terminal alanı olarak artık Trabzon'un uzun yıllar Trabzon'a hizmet edecek çok kıymetli bir eser olacak ve bu projeyi yaparken Trabzon tesislerinde özellikle itinayla koruyarak bununla birlikte bu havalimanımızı inşallah bitireceğiz değerli arkadaşlar. Evet, yeni havalimanının görselleri Karadeniz'in hırçın dalgalarını e, temsil eden bir mimari yapısıyla biz bunun bütün projelerini bitirdik değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi burası denize dolgu bir havalimanı olacak. Mevcut havalimanımız, bu havalimanı inşaatı devam ederken işletmede devam edecek. Havalimanımız bittiğinde eski havalimanımız yine Trabzon'da olacak ve burası Trabzon'a katma değer katacak ve Trabzon'a rahat ve bir yaşam alanı olarak inşallah daha sonra farklı şekillerde Trabzon'a hizmet etmeye devam edecek. Yine havalimanımızdan görsel üç boyutlu görüntülerimizden bir tanesi. Yine havalimanımız körükleriyle birlikte, bakın bizim İstanbul, Ankara, Antalya ve Gaziantep'in dışında körüklü olan havalimanlarımızdan bir tanesi de e, Trabzon Havalimanı olacak inşallah. Trabzon'un hak ettiği bu projeyle inşallah Trabzon'a hizmet etme doğrultusunda da önümüzdeki günlerde inşallah faaliyete geçeceğiz yapım çalışmalarıyla. Evet, bu da bizim görsel e, animasyonumuz. üç bin iki yüz elli metre uzunluğundaki pisti, kırk beş metre genişliğindeki pisti, denize dolgu tam üç milyon metrekarelik bir alan, yetmiş bin metrekarelik terminal alanıyla birlikte on beş milyon yolcu kapasiteli bu havalimanımızda inşallah devam edecek. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz yirmi yıl önce Türkiye'de yirmi yedi tane havalimanı vardı. Bugün elli yediye çıktık. İstanbul Havalimanı dünyanın transit merkezi ve dünyanın göz bebeği ve Türkiye'nin göz bebeği. Bu yapılar biliyorsunuz Türkiye'nin dünyaya olan bağlantıları ve dünyanın bu küresel lojistik hareketlerine yön veren birer aktarma merkezi oluyor bunların hepsi. Tabii ki bu altyapı sayesinde Türkiye gelişiyor. Siz bir bölgeye ne kadar hızlı, konforlu, güvenli gidebilirseniz o bölgenin gelişmesine, üretimine son derece katkı veriyorsunuz. İnşallah bu projelerimizle birlikte hem Türkiye büyüyecek hem Trabzon büyüyecek. Hep beraber İnşallah bunların takipçisi olacağız. Yine Trabzon'u yakından ilgilenen önemli işlerimizden bir tanesi Değirmendere'deki sanayi bölgemizin taşınacağı alanla ilgili de görüşmelerimizi yaptık. En kısa zamanda kamulaştırmalarına başlıyoruz. Küçük sanayi sitemizi e, yeni Düzyurt'taki bölgesine taşıdığımızda yine orası da Trabzon'a, mevcut Değirmendere'deki sanayi sitesi de Trabzon'a değer katan bir projeyle inşallah Trabzon'un değerine değer katacak. Bu şekilde değerlendireceğiz kendi yerinde inşallah.
Tabii yaptığımız yatırımlar nedeniyle bunların ne olacak sonucunda değerli arkadaşlar? Tabii ki Doğu Karadeniz'de yapacağımız yirmi beş buçuk, yirmi üç buçuk milyar dolarlık yatırım. Biraz önce anlattığım bu lojistik hareketler ve diğer sektörlerdeki bütün yatırımlarla birlikte bunun üretim etkisi tam kırk üç buçuk milyar dolar olacak. Bunun gayri safi yurt içi hasıla etkisi yirmi buçuk milyar dolar olacak. Yine bunun ihracata etkisi yaklaşık dokuz milyar dolar olacaktır ve Karadeniz bölgesinde bin kişi istihdam etkisi olacaktır bu yapılacak yatırımların. Peki onun ötesinde Karadeniz'in lider şehri Trabzon'a bunun ne etkisi olacak değerli arkadaşlar? Burada da Trabzon için yapacağımız tam sekiz buçuk milyar dolarlık yatırım. Bunun üretim etkisi on beş milyar dolar olacak. Yine bunun gayri safi yurt içi hasılaya etkisi yedi milyar doların üzerinde olacak. Bunun yine ihracata da etkisi üç nokta iki milyar dolara çıkacaktır ve sadece Trabzon'a üç yüz elli bir bin kişilik istihdam alanı üreteceğiz değerli arkadaşlar. Bu biraz önce anlattıklarım sayesinde bu olacak değerli arkadaşlar. Tabii bizim diğer sektörlerde var. Ana başlıklarıyla sadece geçiyorum. Çünkü her sektörde altı dolu değerli arkadaşlarım. Yani burada mesela yatırım adası yine Trabzon için konuşulan çok önemli konulardan bir tanesiydi. Ama özellikle e, ticaret odasıyla da sabah bir toplantı yaptık. Yine buradaki sanayinin gelişmesi, özellikle yeşil enerjili ve tabiatı bozmadan yapılabilecek sanayinin neler olabileceği konusunda da ticaret odası, üniversite, sivil toplum örgütleri ve bakanlığımız uzmanları, bakanlıklarımız uzmanlarıyla bir master plan çerçevesinde yatırım adası da dahil mevcut O S B alanlarının genişlemesi ve mevcut oradaki yapılanmalar da dahil olmak üzere yeni O S B alanlarının üretilmesi konusunda da mutabakat sağlanarak yapılacak bir master plan çerçevesinde de çok önemli adımlar atacağız. Bundan da kimsenin endişesi olmasın. Biraz önce söylemiştim, bizim sektörler olarak açtığımız karayolundaki on milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Yine demiryolu, kent içi ray sistem yatırımları sekiz nokta sekiz milyar dolarlık tutuyor. Yine hava yolu, deniz yolu, haberleşme sektörlerindeki yatırımlar ve özellikle son yıllarda büyük gelişmeye ve çok öne açık olan turizm sektöründe yapacağımız yatırımlarla bu turizmde sadece belirli aylarda değil, bunun on iki aya yayılması için yapabileceklerimizi sıralayıp kısa zamanda aksiyon alıp bunu da geliştirip orada da yeni istihdam alanları üreteceğiz. Yine şehircilik alanında Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hem Trabzon merkezinde hem ilçelerimizde yapacağı çok önemli çalışmalarında takipçisi olacağız. Bunları birlikte hepsini yöneteceğiz. Yine sağlık alanında, adalette, diğer yönlerde de hepsi bizim inşallah bundan sonra hem bugüne kadar yapılmış olanların üzerine ne kadar koyabiliriz planlamasıyla birlikte inşallah Trabzon için yapabilecek her şeyi bu bütün arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız, milletvekili aday arkadaşlarımızla birlikte sırtımıza üstlenip Ankara'nın yolunu tutacağız. Buradan da hiçbir zaman elimizi kesmeden bu yatırımları bir an önce şehrimize, memleketimize kaldırmak bizim başka bir E, amacımız olmadan inşallah bitirip e, hizmete sunmanın gayreti içerisinde olacağız değerli arkadaşlar. Yani açılımlar, sektörler, altları dolu ama bu kadar kısa sizi sıkmak istemiyorum. Hem bugün Ramazan günü hem bu güzel günlerden geçiyoruz. Ama tabii ki bunları yapabilmemiz için, bunların daha hızlı olabilmesi için on dört Mayıs seçimleri hem Türkiye'mizin geleceği hem Trabzon'un için geleceği için çok kıymetli. O yüzden mutlaka bütün herkesi kucaklamamız lazım. Bir kişiyi dahi kırma lüksümüz yok değerli arkadaşlar. Bu Türkiye davası, Trabzon davası. O yüzden biz büyük düşünüp sarılacağız. Birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde. Trabzon'daki herkes, bütün sağcı solcu fark etmez. Hepsi vatanını, milletini seven insanlardır. Ve vatanımızın selameti için inşallah hiç kimsenin yanlış yapmasına müsaade etmeyeceğiz. Ve onu gönül kırgınlığına getirmeden onu kucaklayarak bunların neler yapabileceğini ve karşımızdaki ittifakların ülkemizi nasıl olumsuz bir duruma getirebileceğini ve bu kadar bugüne kadar kazanımlarımızın heba edilemeyeceğini ve bundan sonra Türkiye'nin o büyük hedefleri doğrultusunda çalışmamızın ne kadar önemli olduğunu bıkmadan, usanmadan anlatacağız. Önümüzde yirmi altı günümüz kaldı. E, tabii vaktimiz az ama biz koşarak inşallah bunların hepsini anlatacağız ve buradan Trabzon'dan bütün Türkiye'ye çok önemli bir ses vermemiz gerekiyor. Burada alacağımız rekor bir oyla hakikaten bu Trabzon'un istekleri, talepleri ve Trabzon'un hedefleri karşısında hiç kimse duramayacak. Hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Hem Cumhur İttifakı'ndaki arkadaşlarımızla birlikte el ele kol kola büyük güçlü Türkiye ve büyük güçlü Trabzon hedefi doğrultusunda yılmadan yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bayramı